Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, bu defa Meyve Risalesi'nin tam kıymetini bilen ve kendine meyveci namını veren Risale-i Nur Santralcısının yazdığı mektup beni çok memnun eyledi. Çünkü Hulusi Hakkı gibi 20 seneye yakın bir zamandan beri mabeynlerinde olan samimane dostluk ve kardeşlik tam devam ve sebat ettiği gibi, onların Risale-i Nur'a karşı alaka ve irtibat ve sadakatleri aynen mabeynlerindeki halisane münasebetleri gibi hem devam ediyor, hem metanet kesbediyor. Arızalarla sarsılmıyor. Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ki böyle halis, muhlis ve başkalara hüsnü misal olan sadık şakirtleri Risale-i Nur'a vermiş ki daimi hakta hulus ile ve nur hizmetinde sabır içinde şükrediyorlar. O meyvecinin civarında ismini söylemediğim malum ve çok alakadar olduğum kardeşlerim, hususan Barla Sıddıkları beni çok defa hayalen eski zamana ve o memlekete celbediyorlar. Barla ve dağlarında gezdiriyorlar. Ben onlarla ve o yerleriyle çok alakadarım. Unutmuyorum. Onlara binler selam ediyorum. Kuzca Hatibi Hasan Şükrü'nün mektubu beni memnun eyledi. Selam ederim. Masumlar, ümmiler, hemşireler ve kalemle çalışanlar başta olarak umum kardeşlerime birer birer selam ve dua ediyoruz. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Mahkeme tarafından bana iade edilen ve daha elime geçmeden postadan müsadere edilen mübarekler heyetinin pehlivanı Küçük Ali'nin bir mektubunu gördüm ki, her iki senede bir defa bütün Risale-i Nur'u yazmaya karar vermiş ve yapmış. Bu kahramanlığıyla benim Risale-i Nur'un birinci şakirdi olan Büyük Mustafa'da hakiki bir Abdurrahman'ı ve arkasında çok Abdurrahmanları göreceğim diye keşfiyatımı tam tasdik etmiş ve o mübarek Mustafa'nın vazifesini tam yapmış. Ve Hafız Mustafa dahi Hafız Ali zamanında tam bir muavini ve vefatından sonra tam bir varisi olduğunu hapiste gösterdi. Demek mübarek heyeti alisinde 18 sene evvel ümit ettiğim hizmet-i nuriyeyi tam yapmışlar ve yapıyorlar. Ektikleri tohumlar onlar çalışmasalar da onların bedeline mahsulat veriyor. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve dua ediyoruz. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizin leyali-i aşere olan mübarek o geçmiş gecelerinizi ve kutsi bayramınızı ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak rahmet ve keremiyle ve hıfz ve himayetiyle ve tevfik ve hidayetiyle Risale-i Nur'un tab ve intişarına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tevafuklu tabına sizleri muvaffak eylesin. Amin. Saniyen Risale-i Nur'un bir hülasası olan Ayetül Kübra ve Hizb-i Nuriye'nin bir hülasası hülasası hükmünde 33 kelime-i tevhidin namaz tesbihatındaki eskiden beri okuduğum ve Risale-i Nur'un ekser hakikatleri namaz tesbihatında inkişaf etmesiyle hayalim fazla tevessü ederek O 33 kelime-i tevhid her birisini kainatın bir tabakayı mahlukatının lisan haliyle söylediği o kelimeyi ben o lisan ile söylüyorum gibi o külli lisan hal benim cüz'i lisan-ı kalimin aynı olur. Ben kemal-i zevk ile okuyorum. Size de suretini gönderiyorum. Benim şüphem kalmadı ki tefekkürü saatin ilahir sırrını taşıyan Hizb-i Nuriye'nin 15 dakika zarfında bu hülasatül hülasası dahi aynı sırrı taşıyor. Arabi bilmeyenler Ayetül Kübra'nın mertebelerini güzelce anlasalar bu Arabi parça tam anlaşılır. Arabi bilmeyen birkaç defa ikisine baksa tam anlayacak. Bunu ben 24 saatte bir defa ya sabah namazının tesbihatında veya başka vakitte en ziyade usandığım ve sıkıntı zamanında okuyorum. Bana ulvi bir inşirah verir, usancı izale eder. Ayetül Kübra ve Hizb-i Nuriye'nin ahirinde yazılsa münasip olur. Manidardır ki Ayetül Kübra ve Risale-i Nur'un ekser hakikatleri Ramazan'da ve namaz tesbihatında zuhuru gibi bu Hülasatül Hülasa aynı Ramazan'da ve tesbihatta zuhur etti. Salisen bugünlerde haber aldım ki Heyet-i Vekile benim nüfusumu Kastamonu'dan alıp Emirdağ'ına nakletmeye karar vermişler. Anlaşılıyor ki Risale-i Nur'a ve talebelerine ilişmeye bahane bulamıyorlar. Yalnız ehemmiyetsiz şahsıma ehemmiyet veriyorlar. Kayıtlar altına alıyorlar. Ben de sizi bütün kuvvetimle temin ediyorum ki ben ruh canımla onların Risale-i Nur ve talebelerine ilişmeye bedel bana ilişmelerini iftihar ile kabul ediyorum. Güya başka yerlerde birden bana iltihak ediyorlar ve men'ine çare bulamıyorlar. Fakat burada tam çare bulmuşlar zannedip böyle muamele oluyor. Siz hiç müteessir olmayınız. Benim bu vaziyetim Risale-i Nur şakirtlerinin fütuhatlarına bir vesiledir. İnayet ve merhamet-i ilahiye hakkımda ehli dünyanın haksızlıklarını büyük bir hayra çevirecek kanaatindeyim. Zaten mesleğimizde zaman, mekan sohbetimize mani olamaz. Şarkta, garpta, hatta ahirette, berzahta olsa da beraberiz. Mesela berzahta Hafız Ali rahmetullahi aleyh her gün manen yanımızdadır. Bu hakikate binaen suri ayrılmaya hatta ölüme ehemmiyet vermemeliyiz. Rabian, Medrese-i Nuriye kahramanlarından Marangoz Ahmet'in bülbülü, Gül fabrikasının mübarek gülcü katibinin bülbülünü tasdik etmesi pek latif olmuş. Zaten baharda umum kuşlar namına nebatat kafilelerinin erzak hayvaniyeyi getirmelerine karşı bülbüller bir hatiptir ki onları kuşlar namına alkışlıyor. Risale-i Nur'un kuşlar tarafından alakadarlıkları içinde elbette yine başta bülbül görünmek lazım geliyordu ki göründü. Safranbolulu Muhlis Metin kardeşimiz Mustafa Osman, buradaki kardeşlerime bir iki mektup gönderdim diyor. Mektupların cevabını alamadığından telaş etmiş. Etmesin ihtiyata binaen ve Isparta vasıtasıyla muhabereye itimaden ona ayrı mektup yazılmamış.
Merak etmesinler. Kastamonulu kardeşlerimiz de telaş etmesinler. Nüfusumun buraya nakli Kastamonu ve onlarla alakamı gevşetmez. Bilakis daha kuvvetli beni onlarla bağlıyor. Ben ekser vakitte hayalen ve manen kendimi Kastamonu'nun mübarek dağlarında ve o kardeşlerimin yanında buluyorum. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hakiki varislerim, bayram tebriklerine ait çok mektupları aldım. Her birine cevap vermeye vaktim, halim müsaade etmiyor. Her bir mektubu çok kardeşlerimi temsil ederek bir has kardeşimiz yazmış. O mektuplarda tebrikten başka bazı ehemmiyetli noktalar da var. Beni mesrur minnettar eyledi. Ez cümle Gül ve Nur Fabrikası namına Hüsrev'in tebrik mektubu beni sevinçle ağlattırdı. Zaten Hüsrev'in mümtaz bir hasiyeti budur ki, şimdiye kadar bana gelen bütün mektuplarının hiçbirisi beni incitmiyor. Elim zamanlarımda da yumuşak geliyor. Ruhumu okşuyor. Bu cihette dahi ona şahsım itibariyle çok minnettarım. Hulusi Sani Sabri'nin malum kardeşleri hesabına tebriknamesi beni derinden derine sevindirdi. O has kardeşimizin takdir ve tahsin noktasında ileri olması, Hüsrev ve Hasan Feyzi hakkında çok güzel takdiratı beni cidden müferrah eyledi. Hasan Feyzi'nin Denizli şakirtlerinin hesabına tebriği dahi onun yüksek irtibatını, kuvvetli alakasını gösterdi. Kastamonu fedakarları namına Kastamonu'nun Hüsrevi ve Rüştüsü olan Feyzi ve Emin'in tebrikli mektubu ve Feyzi'nin malum hadisede hiçbir endişe verecek bir hal vuku bulmadığını, bilakis bir teşvik kamçısı hükmüne geçtiğini yazması bizim endişemizi izale etti. Nazif'in o havalideki kardeşlerimizin namına tebriği ve Nazif'in sarsılmaz sadakat ve irtibatı ve kuvvetli ümitleri bize tam bir nefes aldırdı. Onun hususi rakipleri bulunduğu için telaşlıydım. Sadakati harika olduğu gibi cesareti de o nispette olan Halil İbrahim rahmetullahi aleyh doğrudan doğruya benim adresime gönderdiği tebriğini aldım. Onu ve Nur'un dikkatli avukatı başta olarak onların umumuna selam ve bayramlarını tebrik ederiz. Medrese-i Nuriye kahramanlarından Şükrü Efe'nin kuşların ve serçelerin alakadarlıklarını gösteren mektubu, kahraman marangozun teyidini teyit etti, bizi de memnun etti. Atabey kardeşlerimizden Lütfü varislerinden Ali Osman'ın mektubundaki sualine cevap vermeye vakit bulamadık. İşte bu mezkur kardeşlerimizin her biri temsil ettikleri kendilerine ve arkadaşlarına ayrı ayrı ruhu canımızla maddi ve manevi bayramlarını tebrik ediyoruz. Ve Büyük Re'fet kardeşimize binler safalar ile geldin deriz. Umum kardeşlerime ki içinde masumlar taifesi ve ümmi ihtiyarlar ve fedakar hemşireler taifeleri olarak birer birer üçüncü olarak bayramlarınızı tebrik ve selam ve selamet ve saadetlerine dua ederek hatmi mekal ediyorum.
Aziz Sıddık kardeşlerim, merhum Şehit Hafız Ali'nin rahmetullahi aleyh kitaplarıyla beraber bana gelen mübareklerin pehlivanı ve Abdurrahmanların kahramanı, Büyük Ruhlu Küçük Ali'nin Sikke-i Tasdik-i Gaybi namındaki mecmuası çok güzel ve münasiptir. Fakat lahikada ve bilhassa Emirdağ parçasında Risale-i Nur'un kerametlerine alakadar zelzele ve yağmur ve kuşlar bahisleri gibi daha münasip gördüğünüz mektuplar o sikkenin ahirine girse daha güzel olur. Bu münasebetle mübarekler heyetinin bayramlarını tekrar tebrik ile Küçük Ali'ye bin barekallah derim. Safranbolu Bahadırı Fedakar Mustafa Osman'ın buradaki şakirtlere gönderdiği güzel mektubu okudum. Bu zat dahi Hasan Feyzi gibi fevkalade sadakatini ve hüsnü zannını edibane yazmış fakat Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi yerine bana haddimden çok ziyade makam vermiş. Üstadını kendi parlak aynesinde çok parlak görmüş, ben de onun o hüsnü zannını bir manevi dua yerinde kabul ettim. Hem onun hem civarındaki kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ederiz. Muhterem sevgili mübarek kardeşlerim, Risale-i Nur talebelerine beyan ediyorum ki, Risale-i Nur, nurdan bir ibrişimdir ki kainat ve kainattaki mevcudatın tesbihatları onda dizilmiştir. Risale-i Nur ahize ve nakile ile mücehhez bir radyoyu Kur'aniyedir ki, onun tel ve lambaları, ayne ve tel ve bataryaları hükmündeki satırları, kelimeleri, harfleri öyle intizamkârane ve icazlarına bastedilmiştir ki, yarın her ilim ve fen adamları ve her meşrep ve meslek sahipleri ilim ve iktidarları miktarında alem-i gayb ve alem-i şehadetten ve ruhaniyat aleminden ve kainattaki cereyan eden her hadisattan haberdar olabilirler. Risale-i Nur müminlere Kur'an'dan hedaya-i hidayet, kevneyn-i saadet, mazhar-ı şefaat ve feyz-i rahmandır. Risale-i Nur kainata baharın feyzini veren bir ab hayat ve aynı rahmet ve mahz hakikat ve bir gülzar-ı gülistandır. Risale-i Nur lütf-i yezdan, kemal-i iman, tefsir-i Kur'an ve bereket-i ihsandır. Risale-i Nur kafire hazan, münkire tufan, dalalete düşmandır. Risale-i Nur bir kenz-i mahfi ve bir sandukçayı cevher ve menba-i envardır. Risale-i Nur hakaiki Kur'an ve mirac-ı imandır. Risale-i Nur Kur'an ve hadisten sonra sertac-ı evliya, sultan-ı leser ve zübdetül maani ve atay-ı ilahi ve hedaya-i sübhani ve feyyaz-ı rahmanidir. Risale-i Nur bir bahri hakaik ve bir sırrı dekaik ve kenzül marif ve bahrül mekarimdir. Risale-i Nur hastalara şifahane-i hikmet ve mai zemzem, sağlara maişeti hakikat ve rih-i reyhan ve miski amberdir.
Risale-i Nur Mev'id-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ve Müjde-i Haydari radıyallahu anh ve Beşaret ve Taavun-ı Gavsi Kuddise Sırruhu ve Tavsiye-i Gazali Kuddise Sırruhu ve İhbar-ı Faruki'dir Kuddise Sırruhu. Risale-i Nur Şems-i Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elvan-ı sebası, Risale-i Nur'un menşur-u hakikatinde tam tecelli ettiğinden hem bir kitab-ı şeriat, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem bir kitab-ı hakikat, hem bir kitab-ı tasavvuf, hem bir kitab-ı mantık, hem bir kitab-ı ilmi kelam, hem bir kitab-ı ilmi ilahiyat, hem bir kitab-ı teşvik-i sanat, hem bir kitab-ı belagat, hem bir kitab-ı ispat-ı vahdaniyet, muarızlarına bir kitab-ı ilzam ve iskattır. Risale-i Nur, Kur'an semalarından bir semai maneviyenin güneşleri, ayları ve yıldızlarıdır. Nasıl ki zahiren perde-i esbab olan güneşten, kamerden ve kevkeb-i münirden bütün kainat tenevvür ve tezeyyün ve bütün eşya neşv-ü nema ve hayat buluyor. İşte Risale-i Nur da Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan alıp saçtığı şualarla bütün aleme hayat ve ademe kamil insan ve kulube neşe-i iman ve ukule yakin bir itminan ve efkara inkişaf-ı iman ve nüfusa teslimi rıza ve candır. O semai maneviyeyi bazen ve zahiren bila bihasebil hikmet afaki bir bulut kümesi kaplar. O celalli sahaptan öyle bir baran-ı feyz rahmet tekattür eder ki, sümbüllenmeye müstait tohumlar, çekirdekler, habbeler o sıkıcı ve dar alemde gerçi muzdarip olurlar. O sıkılmaktan üzerlerindeki kışırlar çatlar ve yırtarlar. O sıkılmaktan üzerlerindeki kışırları çatlar ve yırtarlar. O anda bulutlar da ufuklara çekilip nöbetçi vaziyetinde beklemesi bir imtihan-ı Rabbani ve bir inkişaf-ı feyezani ve bir rahmet-i nuranidir ki evvelceki bir habbe, bir çekirdek yeniden taze bir hayata iştiyakla ve neşe-i inkişafla meyvedar koca bir ağaç suretini alır ve yubeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrına mazhar olurlar. Evet, 20 senedir devam eden şu mevsimi şita inşallahu teala nihayet bulmuş ola. Dünyaya yeni ve feyizli bir fasl-ı nevbahar gele ve alemin yüzü nur ile güle. Risale-i Nur Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın taht-ı tasarrufunda olduğundan ona uzanan, ilişmek isteyen her el kırılır ve her dil kurur. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ve mâ erselnâ min resulün illa bilisani kavmihi kavli şerifinin ima ve işaretından şu devrede Türk lisanının sadmeler geçirmesine bakılırsa, Risale-i Nur Türkçe'de lisan üzerinde imam olacağına, yani yarın halis Türkçe olan Risale-i Nur'un kesbi imtiyaz edip diğerlerini terk edeceklerine dair işaret-i Kur'aniyedendir demiş olsam hata etmemiş olurum zannederim.
Başta üstadımız olduğu halde bilumum kardeşlerimize samimi selamlarımla arz-ı hürmetler eyler, mübarek bayramlarını tebrik ve tes'id eylerim. Üstadım hakkında bir şey yazamadım çünkü veraset-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam makamında olan bir zat-ı Ali Kadir hakkında ne diyebilirim? Ona Hasan Feyzi kardeşimizin sözlerini tekrar etmekten başka bir şey bilmem. Milas ve havalisi Risale-i Nur talebeleri namına duanıza muhtaç Halil İbrahim rahmetullahi aleyh. Halil İbrahim'in Risale-i Nur hakkındaki parlak fıkrasının sonunda kaydedilip ikisi beraber Emirdağ mektuplarının ahirlerinde kaydedersiniz. Bu zat Risale-i Nur'un çok eski ve çok sadık ve çok fedakar bir şakirdidir. Risale-i Nur'a hitap ederek bu mektubu yazmış. Haza min fedli Rabbi. Said Nursi radıyallahu anh. Risale-i Nur mazhar-ı esma-u sıfat-ı Bediüzzamandır bu. Mev'ud-u Risaletten bizlere fazla ihsandır bu. Kenz-i mahfide muhit-i mektebi irfandır bu. Havai zulmette işrak eden şems-i tabandır bu. Mişkat-ı misbahtan menşur hakikati Kur'an'dır bu. Mevsim-i asarda yekta bir gülistandır bu. İrşad-ı fethi keşifte serencam-ı hidayettir bu. Sefine-i necatta sırr menzile vusule kaptandır bu. Leyle-i zulmet-i cehilde nuru çerağ-ı yezdandır bu. Gamgin gönüllerde behçet-i ferah fezai şadumandır bu. Şems-i Kur'an'dan akseden nuru irfandır bu. Sultanül Eser ve Zübdetül Maani tefsiri Furkan'dır bu. Şerefi ehli beyt ve teşrii gavs-ı azamdır bu. Etbai ehli sünnet ve iklimi marifette sultandır bu. Madeni marifet ve ibraz-ı şefkatte ümmül enamdır bu. Cismi velayette evliyaya ruh fezayı candır bu. Kevkebi muhakkikinde müminlere altay-ı sübhandır bu. Vahdet-i vücut ve rahanın semasında kehkeşandır bu. İlm-i marifet bahrinde dürr-i yektayı mercandır bu. İlm-i hakikatte şuledar mahitab-ı ahir zamandır bu. Müstağrak-ı envar-ı safada gelen bahardandır bu. Teslim-i rıza ve nezahet-i istignada aynı izandır bu. Risale-i Nur talebelerine hakikati kıble-i imandır bu. Halil İbrahim rahmetullahi aleyh. Risale-i Nur bu nur eser tefsiridir o semavi kitabın. İlan eder hakikati, emri hakkı bildirir. İsyanlara, zulümlere maruz olan cihanın bu asırda gözyaşını nur saçarak dindirir. Bu eserdir muzdarip gönüllere teselli, bu kararsız alemin her buhranında nur saçar. Bu eserdir her zulmette selametin rehberi, ehli iman bu sayede bu eserle hür yaşar.
Masumlara bir öğüttür gençlerin de rehberi, her mazluma ağlama der, güleceksin yarın sen. Tesellisi çok yücedir, ibretlidir dersleri, beli bükük ihtiyara müjde verir derinden. Bu eserdir insanları dehşetlerden dur eden, kudret eli hamisidir, hayret feza hükmü var. Muannitler teslim olur hükmüne mağrur iken, her serseri feylesufu meftun eden nuru var. Bu nur eser her bilginin, her müminin sertacı, dertlilerin dermanıdır, her münkiri tokatlar. Şirklerin hem hedimidir, hem her kaygı ilacı, zındık zalim ilişirse başında volkan patlar. Ey güç yetmez dehşet veren haletlerden ağlayan, fanilere aldanarak kırıldıkça bağırma. Ey zailden, acizlerden medet umup bağlanan, gir bu nurun alemine, fanileri çağırma. Ayıl artık gaflet sarhoşluğundan durma uyan, hevesatın bir ejderdir kalbini kemirecek, yarın mesut olacaktır yoklukta hakkı bulan, nura ver nakdi ömrü yarın sana verilecek, huzuruna uhrada ihtişamlar serilecek. Risale-i Nur'un kusurlu hadimi Zekai rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.